Sevgili arkadaşlarım, kapalı kapı yoktur, yanlış anahtar vardır. Ücretsiz iddaa tahminleri, taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 5 Aralık iddaa programı ve iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve yorumlarımıza bakacağız. 2 adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var ücretsiz olarak. Farklı maç tahminlerimi YouTube ve web sitemde paylaşmadığım tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi kombine grubumda ara ara haftada 1-2 gün veriyorum. Nokta atışı tercihler yapmaya çalışıyorum. Macerada aramıyorum. Her maça zıplamıyorum. Telegram'da da başarılı bir şekilde devam ediyorum. Girebilmeniz, katılabilmeniz için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından yorumlara bıraktığım 2 adet Telegram grubu linkine tıklayıp 2 tane ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Ayrıca başarılı olduğumuzu varsaydığım, daha detaylı analizlerle oluşturduğum, daha fazla sayıda banko tekli bahis tahminlerimden, banko günlük ideal kombine, nesine kombine kupon tahminlerimden ve yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan VIP Telegram grubumuz var. Şimdilik bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum. Kahin asla değiliz ama oldukça başarılı olduğumu ben düşünüyorum. Kazanmak istiyorsanız VIP grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. İddaakazandırantahminler.com web sitemiz var. Detaylı analiz yapmadan sadece verilen oranların analizine göre oluşturduğum 2.5 üst ve KG var tahminlerini sitede yer alıyor. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basıp videonun açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki iddaakazandırantahminler.com web site linkine tıklayıp sitemize ulaşabilirsiniz. Şu uyarıyı sizlere yapacağım. Bak işte çoğunu biliyor. Çok başarılı, ne derse geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu maça ben de çok güveniyorum. Bu kombine tam bana göre, bütün kasamı basayım. Böyle şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Hangi gün, hangi maçta, hangi terslikler, hangi şikelerle karşılaşacağımızı önceden bilme imkanımız sıfır. Bunun için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapın, eşit olaraktan bölün.
Ama maçları verirken, tahminlerimi verirken sizlere mantıklı, ideal, tutma olasılığı yüksek, istatistiğe ve matematiğe göre seçilmiş tercihleri, özet görüntüleri izleyip mantık sürecimden de geçirip sizlere sunuyorum. Çok fazla değil, biraz da şansı yanımızda olması gerekiyor ki maçlardaki terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, yıldız oyuncuların sakatlanmaları vesaire olmasın. Bu şekilde çok güzel sonuçlar elde ettiğimizi görüyorsunuz. Bunlar önceki videolarımızda şahit. Ama 1.05 oranın bile garantisi yoktur. Onun için kasanızı ve riskinizi yönetimini yapın. Kanalımızı lütfen beğenin. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza katılın. Bu arada kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımıza hoş geldiniz derim. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmeniz maçları ve kuponlarını öne kaçırmamanız için gereklidir. Bildirimleri açtığınız takdirde videolardan anında haberdar olursunuz. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabilirim. Saat 17'de İngiltere Premier Lig'den Tottenham kendi sahasında Norwich'i ağırlıyor. Tottenham oynadığı 13 karşılaşmada 7 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 13 gol atıp 17 gol yedi, 22 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Brentford'la oynadı. Brentford'u kendi evinde 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Tottenham'ın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Norwich oynadı 14 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 8 gol atıp 28 gol yedi, 10 puan toplamayı başardı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Newcastle'la oynadı ve Newcastle'la deplasmanda 1-1 skorla berabere kaldı. Goller açısından Norwich'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte Norwich tamamladı. Tottenham Norwich karşılaşması ile ilgili tahminim birinci yarı handikap 1-0. Bunun da 1xBet'te 1.21 gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Saat 18'de Belçika Jupiler Pro Lig'den Anderlecht'te Waregem karşı karşıya geliyor. Anderlecht oynadı 16 karşılaşmada 6 galibiyet, 7 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 31 gol atıp 22 gol yedi, 25 puan toplamayı başardı. Waregem ise oynadı 16 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 25 gol atıp 35 gol yedi, 17 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Beerschot'la oynadı ve Beerschot'u kendi evinde 2-0'lık skorla yenmeyi başardı.
Waregem'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstte tamamladı. Anderlecht Waregem karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2.5 üst. 1.46 gibi 1xBet'te bir oranı bulunuyor bunun. Alternatif tahminim maç sonu 1. Bunun da 1xBet'teki oranı 1.23. Başka bir alternatif tahminim ise maç sonu ev 1.5 üst. Bunun da 1xBet'te 1.30 gibi oldukça güzel, ideal bir oranı bulunuyor. 1xBet dünyada bahislere en yüksek oran veren en güvenilir bahis şirketleri arasında ilk sırada yer alıyor. Oynamak istediğiniz tüm maçları ve bahisleri bulabilme, MBS olmaması, canlı destek ile anında sorun çözme, hızlı para çekme, hızlı ödeme alma, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. İlk yatırımı özel tüm yeni üyelere %100 bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda şartsız ekstra bonusunuzu kazanırsınız. Saat 20'de Kıbrıs First Division'dan AEL Limassol'la Omonia karşı karşıya geliyor. Omonia oynadığı 9 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 10 gol atıp 7 gol yedi, 13 puan toplamayı başardı. Son 4 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Aris'te oynadı ve Aris'i kendi evinde 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 4 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesi 1.5 üstle tamamladı. Limassol ise oynadığı 10 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 12 gol atıp 12 gol yedi, 12 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Larnaca ile oynadı ve Larnaca'yı kendi evinde 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Limassol'la Omonia arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Bunun da 1xBet'te 1.22 gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Evet, maçlarımı yorumladım. Bugünkü tahminlerim bu şekildeydi. Risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı, sağlam tahminleri, seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri ideal oran isteyenler ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombine. Yüksek oranlı isteyenler canlıda oran bekleyip tekli ya da çiftli combo ile kombin ya da rolling hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerin zaten çoğunun gelmesini bekliyorum. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim.
Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.